Destur-u Pir. Allah göklerin ve yerin nurudur. Onun nurunun örneği içinde çerağ bulunan bir kandile benzer. Kandil bir sırça içerisindedir. Sırça inciden bir yıldız gibidir ki doğuya da batıya da nispeti olmayan bereketli bir zeytin ağacından yakılır. Bu ağacın yağı neredeyse ateş dokunmadan bile ışık saçar. Nur üstüne nurdur o. Allah dilediğini kendi nuruna iletir. Allah insanlara böyle örnekler verir. Allah her şeyi bilendir. Kandil Allah'ın yüceltilmesine ve içinde adının anılmasına izin verdiği evlerdedir. Orada sabah akşam onu tesbih ederler. Çerağ Ruşen, Fahri Dervişan, Zuhuru İman, Himmeti Piran, Piri Horasan, Kürşad-ı Meydan, Kuvve-i Abdalan, Kanun-ı Evliya, Gerçek erenlerin demine hü mümine ya Ali. La feta illa Ali, la seyfe illa Zülfikar. Bi nuru azametike ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ve bi nuru nübüvvetike ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed. Ve bi nuru velayetike ya Ali, ya Ali, ya Ali. Bismillah, Allah Allah. Allah'tan bize ulaşan çerağımız sonsuza dek kılavuzumuz olsun. Çerağımız yansın yakılsın Yaradan'ın nuru aşkına. Çerağımız yansın yakılsın peygamberliğin nuru aşkına. Çerağımız yansın yakılsın velayetin nuru aşkına. Çerağımız yansın yakılsın Ehl-i Beyt'in nuru aşkına. Çerağımız yansın yakılsın pirimiz üstadımız Hünkâr Hacı Bektaş Veli aşkına. Çerağımız yansın yakılsın yolumuzun, birliğimizin, dirliğimizin aşkına. Bismillah, Allah Allah, Allah Allah, vakitler hayrola, hayırlar fethola, şerler defola. Müminler şad, münafıklar berbat ola. Hak Muhammed Ali gözcümüz, bekçimiz ola. Ehli Beyt'in darından, didarından, erkanından, katarından ayırmaya. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, on iki imamların, on yedi kemerbestlerin, kırkların, rücail gayb erenlerin hayır himmeti üzerimizde hazır ve nazır ola. Yüce Allah dertlerimize derman, hastalarımıza şifa eyleye. Nişleyeyim, nice edeyim dedirtmeye. Yüce Allah yurdumuzu, ulusumuzu, varlığımızı, birliğimizi, dirliğimizi sonsuz eyleye. Yolumuzu yolsuza, işimizi nursuza, ikrarsıza, ikiyüzlüğe uğratmaya. Duvarımızdan taş, gözümüzden yaş düşürmeye. Dualarımızda dergah izzetinde kabul ve makbul eyleye. Muhammed Ali taliplerini Ahmed-i Muhtar, Muhammed Mustafa'nın, Şah-ı Merdan İmam Ali'nin yeşil sancağı altında toplanmayı da nasip eyleye. Duası bizden ola, kabulü haktan ola, gerçek erenlerin demine hü mümine ya Ali.
Nûr-u samâvatla okunur ayet. Hüdanın aşkına yandı bu delil. Muhammed Mustafa'yı metheder gayet. İmam Ali aşkına yandı bu delil. Delil yanmayınca cemal görünmez. Delilsiz cennete hergiz girilmez. Cürümsüz talibe sitem sürülmez. Hasan Hüseyin aşkına yandı bu delil. İmam Zeynel bunu zindanda yaktı. Muhammed Bakır'ın nuruna baktı. İmam-ı Cafer'in ilminden aldı. Kazım Musa aşkına yandı bu delil. İmam Rıza'yadır daim niyazım. Ta ki naki askeri gar etme yüzüm. Muhammed Mehdi'ye bağlıdır özüm. On iki imam aşkına yandı bu delil. Delilin piridir Cabir Ensar. Car Sefil Ali'ye gül yüzlü Haydar. Ruzi mahşer günü koyma çarna çar. Erenler aşkına yandı bu delil. Hünkârın aşkına yandı bu delil.